Let the darkness take control.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hadi o zaman sizlerle başlayalım. Şimdi hemen ben videoyu başlatınca ay videoyu ay Brawl Stars başlayınca ben de hemen videoyu başlatacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün karşınızda
Abi bizim birazcık Brawl Pass almış.
arkadaşlar karşılaştık. İyi güzel şanslı bir şekilde burayı yani
Yalan söyleme. Bakayım.
Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Bakayım bakayım. Bakayım yine bakayım yine.
P U B G arkadaşlar, şanslı bir şekilde
Bir şey almamış.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
yani
beş like gelirse devam gelecek bu videonun.
böyle ama ben Cihan abi kendimi bildim bileli kolundan tut mezarcısına kadar o kadar buldum ki arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar
Bir kere bile YouTube'a atmadım. E hadi abi
kupa kasacağız arkadaşlar şimdi sizlerle.
Cihan abi kalbimi kırıyorsun, gözünü seveyim. Ben turnuvada o kadar bot vurdum, hiç bir video atmadım.
Acaba hangi karakterle girsin?
Vallahi alındım, gücendim. Neyse bu gece sürümün videosu
Ticik'le.
Neyse arkadaşlar, hep başkaları mı sizlere Fatih Ligi'nde vurduğu botları izletecek? Ben de turnuvada vurduğum botları izlettireyim o zaman.
Ben çift hesaplaşmayı arkadaşlar Ticik'le girek, yani tik. Arkadaşlar bu sırada yedi bin kupa oldum.
Nerede? Nerede?
Çok donuyor. Ya dediğim gibi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hay Allah kahretmesin. Cihan abi, Royal Pass oynuyor. Cihan abi, Royal Pass, Royal Pass, Cihan abi. Cihan abi, değil mi dostum Cihan abi? otuz yaşına gelmişsin Cihan abi. Bence şey yapalım.
Para boş. Ay para diyorum ya.
Bence altı yüz
Şey boşuna gitti.
Oğlum bunlar ne ya?
Akşam bu sırada kuzenimin kanalında açıklamaya bırakırım.
Nerede
Benim kanalımda da açıklamaya bırakırım hemen.
Ya da altı yüz abi ben gidip ısıya ısıya gidip silahını bırakacağım.
Hayır ama oyunun başında şeye giriyoruz. İlk iki o yüzden şey yapmıyorlar. Aynen öyle. Oyunun sonuna kalalım kanka.
Bot mu? Oğlum bir dakika, bir dakika.
Akşam bu sırada intro nasıl yap yapılır arkadaşlar, onun da linkini açıklamalara, açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar.
Cihan abi
Yani sizlere uygulama tavsiyesi vereceğim.
Mezarcı altı
O şeye gidip arkadaşlar sizler de şey yapabilirsiniz.
ben oyundan kaçsam mı ne yapsam ya?
Kanka bilmem işte.
Yazmaya gideyim arkadaşlar. Ben size hemen e, geleceğim arkadaşlar. Burada kendi şeyimi yapacağım arkadaşlar.
Adam kafasını
Introlarımı arkadaşlar.
Cihan abi gel koşmaya. Fatih Sultan Cihan abi masası nerede?
Arkadaşlar bakın.
Ben dedim ki Cihan abi gel bir de hava.
Burada bu açıklamaya açıklamalara bırakacağım arkadaşlar bu şeyi. Tıklarsanız arkadaşlar üstüne sizler de şey yapabilirsiniz. O uygulamadan kendinize bir intro açabilirsiniz.
Sağ solu belli olmaz ha. Kanka bu sefer kendimize bir bakalım geçelim yani.
Gel gidelim. Diyorum ki Cihan abi şu şuraya atlarsa Fatih Sultan hepimizi alır ha.
Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arabayla falan. Oo.
Ya ben o zaman sizlere hemen uygulamaya girip sizlere göstereyim arkadaşlar.
Ha yo yo yo.
Şu aslında uygulamanın ismi hmm, Panzio.
Özel harekat. Mezarcı abi sana geliyorum.
Oğlum ne oluyor ya?
Oğlum Gazi bence var ya sinirlendi. Kanka ben bir bak mezarcı abi yapmayın.
İşte kule dağıtayım, kulüplere görürüz.
Yok yok diğerleri hiç değil mezarcı.
İşte bu sırada bu kulübeyi unutmayın. Gösterme.
Çok güzel bende.
Kanka motor sende.
Oğlum şu motoru tanıyor mu burada?
Sansür koyuyor. Küfür.
Kanka benim motorum durmuyor.
Bomba yemeyin ha.
İşte dediğim gibi kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Tamam burada. Altı abim de
Yeni intromuz da arkadaşlar ilk başta çıkmıştı zaten.
Geri çekil.
Nerede?
Kanka arkandayım. Fatih bana götür buradan.
Direkt buraya mı dönüyor?
Kapıyı.
Hemen o zaman giriyorum arkadaşlar.
Kanka ama dikkatli çek. Tamam aynen bekliyoruz bekliyoruz kanka.
Buraya
Helal. Son dur.
Atlarız en fazla bekle.
Abi Fatih Fatih.
Nasıl Fatih? Oğlum Fatih abim geliyor. Aykut.
Fatih abinin okulu ha?
Aa geliyor.
Abi şu an kanka.
Arkadaşlar buraları hızlandırıp oyunu iki dakika yeneceğim.
Siz dua edin. Cihan abiler buraya bir yerden gelecek.
Çünkü hızlıca yenmem lazım.
Bana da
Kim yok? Kim ya?
Arkadaşlar dediğim kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Kanka
Orada. Bunu bırak bırak bırak. Üçüncü olsun.
vallahi billahi ya.
Arkadaşlar aslında hızlı bir maç. İşte dediğim kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum kim bu?
beş abone ve beş abone ve arkadaşlar
Abi kim? Abi kim?
beş like gelirse arkadaşlar hemen arkadaşlar kuzenimle arkadaşlar Brawl Stars videosu gelecek.
Oğlum Cihan bizi nereden buldu? Kim lan? Fatih
Boş ver.
Ama abone ve like atarsanız arkadaşlar kuzenimle videolar gelecek.
Arkadaşlar neyse burada videomuz bitsin. Arkadaşlar bu sırada bilmeyenler için yeni karakter Lou geldi. Şuna bakın yeni karakter Lou. Sizlerle de hemen deneyelim bunu. Bilmeyenler için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle Lou'da. Ultisini hemen sizlere göstereyim şurada. Ya ultisi dediğim gibi bakın donduruyor adam. Sanki onlar bize doğru yürüyormuş gibi. Ya bu sırada arka arkaya da ulti atabiliyor. Arkadaşlar neyse burada videomuz bitsin. Arkadaşlar burada videomuz bitsin. Ve bay bay.